Merhaba herkese. Umarım hepiniz iyisinizdir. Mustafa ile birlikte Kütahya'ya gideceğiz. Daha doğrusu <laughs> daha doğrusu Mustafa ile tek değil, sekiz dokuz arkadaşız.
Evet, hasta hasta.
Ben evden şimdi çıktım. Benim arabayla gitmiyoruz. İki tane araba gideceğiz. Biraderin arabasıyla. Şimdi buradan Kadir Has Üniversitesi'nin oraya doğru ineceğiz. Arabaya bineceğiz. Bir, ilk önce bir mekanda bir yerlerde oturacağız. Bir şeyler yiyeceğiz. Yemek falan yiyeceğiz. Biraz takılacağız. Akabinde ufak ufak görüntüler göstermeye çalışacağım. Kütahya'dan da size bir şeyler göstermeye çalışacağım. Umarım video hoşunuza gider. Hadi videoya geçelim. Rum Hastanesi değil, Musevi Hastanesi o. <laughs> Hadi bekliyorum, hadi. Hadi gel. İyi hadi tamam, hadi görüşürüz. Abi sana zahmet bunu koy. Yalnız Harun'un selamı var diyor, beni de alın. Selamun aleyküm gençler.
Aleyküm selam abi, merhaba merhaba.
Merhaba, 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 ne haber?
Merhaba abi, merhaba.
Baba eşyalarımızı ezmeyin Kerem ke.
Merhabalar, merhaba kardeş.
Kerem ke.
Ver abi.
Harun diyor ben de geleceğim.
Ker Harun Şevger.
Yok, Rojger. <laughs>
Baba bura payı tek emne emin yönü emni kan xroskin.
Yok yok, burada burada.
Ha buralardaysa alırız.
Ha, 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 tamam tamam hadi.
Vay vay vay.
Harun Şevger mi?
Vay Harun Şevger çadil.
Ee, ya <laughs>
Baba sen çağır
Emi yok ede hindin. Abi tekrardan hoş geldiniz.
evet arkadaşlar, bindik arabaya.
Hoş geldiniz. Sağ olasın.
Hoş bulduk, merhaba.
Abi kamera düşmesin.
Ne haber abilerin kralı?
Sağ ol
Abi, abilerin
Düşmez.
abilerin kralı.
gülü.
Sağ olasın.
Abilerin gülü bunun ışığı
Abilerin gülü sensin abi.
Evet.
nasıl yanıyordur?
Sen kendi arabanı niye getirmedin?
Abi benim arabayı Furkan'a verdim. Hafta sonu takılacakmış.
İyi, iyi, tamam, tamam, güzel.
Dedi ki abi bir hafta sonu ver de takılalım. Dedim al git takıl.
İyi. Eski, eskiden millet eskiden millet birbirine ceket
Senin arabayı da bana ver. Allah razı olsun.
Takma takma abi, kemerini takma.
verirdi, mont verirdi. Abi ver de.
Abi kemer ya biz
Niye?
Kemer susturucu takmışlar adam.
takmıyoruz aslında yani.
Kemer takıyoruz abi, kusura bakmayın ya.
He?
Vallahi.
Kamera kayıtta mı şu anda affedersin?
Kamera affedersin, şu an kayıtta seni kaybedebiliriz.
Direkt bey kaydediyor.
<laughs> Hepimizi, hepimizi.
Biraz da başkaları kaydetsin. Hep bey kaydediyor ya. Biraz o tarafa çevirsin.
Hamımızı.
<laughs> İsa Kral gelecek abi.
Şu şu bak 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 kelleyi görüyor musun?
Allah. Kelle.
<laughs> Gösteriyor. <laughs> Telefonla bizi arıyor.
Abi sıkışalım.
Hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Yegen geç arkaya.
Abi bagajda da yer kalmadı mübarek.
Baba arkaya at bagajı.
Dolmuş oldu ha. Dolmuş gibi oldu.
Ah, ah yana yok mecbur.
Bir kişi daha geldi. Şimdi olduk arkada dört kişi.
Geliyor işte.
<laughs> Balık istifi yaptık adeta ha, değil mi? <laughs> Kasası geniş olan arkadaşları öne aldık böyle.
Manda kasayı öne aldık abi. Manda kasa önde oturdu, arka açıldı biraz.
<laughs> Evet evet, şimdi iyiyiz. Yola çıktık böyle ufaktan. Araçtan indik şimdi. Bizim daimi mekana doğru gidiyoruz.
Evet abiler.
Biz sürekli Palmiye Cafe diye bir yer var arkadaşlar. Samatya'ya doğru giderken şöyle göstereyim. Buraya geliyoruz. Mekanımız Şurası oturacağız, yemeğimizi yiyeceğiz, çayımızı içeceğiz. Keyfimize bakacağız. Daha sonra herhalde on iki bir gibi yola çıkacağız. Gençler okey masasına çöktüler. <laughs>
Evet abi. Merhaba abi.
Merhaba.
Merhaba abi. Kaçak çayımızı, kaçak çayımızı içiyoruz.
Gençleri böyle göstereyim sizlere. Afiyet olsun.
Kıtlama. Kral gelmiş.
Oo, krallar burada. <laughs> Evet değerli dostlar, İstanbul'dan çıktık.
Kral artık.
Şu an İzmit'e varmak üzereyiz. Yavaş yavaş Kütahya'ya doğru yolumuza devam ediyoruz. Nihayet sabahın altısında geldik ama böyle hepimiz ayakta uyuyoruz. Bırakmıyorlardı, uyut-, uyutmuyorlardı da aynı zamanda arabada. Birkaç kere uyumaya çalıştım. Sürekli camları indiriyorlardı. Geldiğimiz mekan burası dostlar. Ya Allah. Mustafa yastık bile getirmiş abi. Otelde inci top oynuyor. İncin top oynuyor.
İlhan Bey.
Abi mescidi otele çevirmişler.
Şey, çatlasaydı buradaki uzanmamız.
Günaydın herkese arkadaşlar.
Evet. Evet.
Abi bu gece burada uyumuştuk.
Merhaba Sime. Merhaba Sime.
Hala yatıyor zaten.
Cengiz buyur.
Şşt, bak lan.
Uykumuz hiç yok.
Harun. Uykusu da çok ağır herhalde.
Uykumuz hiç yok.
Abi günaydın.
Günaydın, günaydın. Kalk.
Yavuz Bey, merhaba, hayırlı işler.
Günaydın, günaydın.
Nasılsın efendim?
Rahat uyuyabildiniz mi beyefendi?
Vallahi yerim mükemmeldi.
Vallahi.
Vallahi.
Oğlum, oğlum mes, mescit ha.
Burada bir baktım tehlike, ceylan uyku. Yastığı aldım bir dışarı verdim.
Vallahi. Mescidi otele çevirdiniz be.
Horlamalar baş gösterince.
Neyse şimdi kahvaltıya geçiyoruz.
Ya ses desibeli yüksek oğlum.
Açlar ordusu toplanmış. Bizden başka kimse yok. Otel bize kalmış ha.
Kriz burayı da vurmuş abi.
Vallahi.
Yavuz abi abi.
Otel. Otel.
Gezgin abi, kriz burayı da vurmuş.
Vallahi az mı çeşitler?
Az abi az.
Öncekine göre sağlam bir şey yok herhalde değil mi?
Abi kriz burayı da vurmuş.
Vallahi maşallah ne yapıyorsun sen ya?
Üç parça bir şey işte ya.
O kadar abi ya. Daha ne olsun, Allah bereket versin abi. Ve peynir, salam falan filan var. Mekan böyle abi. Daha ne olsun abi. Daha nereye gidecek? Buralar doymuyor. Yeter, yeter abi yeter.
Abi çok teşekkür ederim. O yumurta senindir, ye. Benim aldığım malzemeler bana yeter. Kahvaltımı yaptım. Herkes aşağı doğru indi. Ben de şimdi onlara katılacağım. Havuza doğru gideceğiz. Biraz yüzelim. Biraz buranın havuzlarını size göstereyim. Burası duşlar. İlerisi tuvalet. Hemen millet ilk dolaplara sarılmıştır değil mi? Büyük havuzumuz burası. Şurada jacuzzi, hemen arkasında çocuk havuzu var. Şimdi termal havuza doğru ilerleyelim. Spa bölümü, tuz odası vesaire. Saunası hemen ileride sağda kaldı. Termal bölüm burası. Açıyoruz ve buharla karşılaşıyoruz. Aslan ağzımız var abi, su akıyor. Ben hemen şuraya yanaşayım. Banyo sırası ile araba sırası. Sıra gelmiyor.
Ya abi. Mesela demin sus dedi. Abdest re deri de kım kım kım. O kimdir kardeşim? Görmüyor musun lan orada şeyler? Abi güm güm güm. Kardeş sana mı hazırladı bunu?
Merhaba abi. Necmettin abi hatırlıyor musun?
Ya bak abi gel.
Cuma günü olduğundan dolayı cuma namazını eda etmek için camiye doğru hareket ediyoruz şimdi. Pilotları değiştirdik. Şu an Necmettin Bey kullanıyor aracı. Abi camları kaldır, hasta olacağız. Su dolduruyoruz. Ne oldu? Şuna baksana abi. Küçük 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 küçük. Baksana annesi de bekliyor orada. Ya diğer yavrular da şurada. Yalnız etrafımız var ya, köpek doldu. Bir tane daha geliyor.
He.
Arkada da üç tane var.
Bir tane yavrusu var.
Yedi tane. Bunun mu hepsi?
Ha, hepsi bunun.
Sorsana.
Abi bunlar bir tane on iki tane yavruya kadar getirebiliyor ya.
Ne haber? Hadi yavrum, hadi yavrum, saldırın süt içmeye. <laughs> Köy camisine geldik.
Baba gel köyde
Tabii tabii abi, hemen hemen üç dört ay evdeler yani annemin yanında.
ya benim kendimize Abi
Ama henüz Cuma'ya bir saat var.
bir saat var mı?
Sabahtan beri yüzüyoruz arkadaşlar. Şimdi de beş çayıra geldik.
Abi telefon kullanılmış.
Beş çayı. Afiyet olsun gençler.
Abi hoş geldin.
Kahveniz gelmiş. Şöyle buyurun Cavit Bey kahvenizi.
Ne yapıyorsunuz?
Abi gel kahve bir yandan, çay bir yandan.
Vay. Of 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 of.
Vay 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 vay.
Kahvemiz gelmiş. Malzemelerimiz de geldi. Öyle sanıyorum.
Mamalar da diziliyor şu an.
Hı.
Alıyoruz. Evet.
Kahve tam şekerli olmuş. Keşke orta şekerli olsaydı.
İyidir.
İyi. Evet. Nedir Burhan? Kek mi?
Ne var? Boyoz mu var?
Bir şeyler var.
Ha? Abi hiç bırak uyusunlar.
Şundan aldım. Şunlardan. Bir de çiğ köfte var altta üç tane. Yeterli ya. Gerçi gençler de hemen hemen aynı ya.
Aynen.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim efendim.
Vay vay vay.
Size de afiyet olsun.
Teşekkürler. Kaldığımız tesis arkadaşlar böyle bir yer. Uyanmışsınız hepiniz.
Günaydın efendim. Bak.
Beyefendi günaydın.
Kahvenin parası düşmüş. Günaydın abi.
Hı?
FETÖ'cünün parası düşmüş.
Oo, zengin adamlar olunca tabii yerde dolar yağıyor. Oyna kar <laughs> uyan kardeş uyan.
Abi günaydın. Günaydın abicim.
Sen uyanmışsın belli ki, sen televizyon televizyonunu da açmışsın baba.
Günaydın, günaydın.
Ha.
Günaydın can benim.
Evimiz böyle abi, dairemiz.
Beş tane safra da safra da.
Dairemiz kocaman ya.
Ha. Gel canım. Al al. On defa kalktım adresi değiştirdim.
Dışarıyı da bir göstereyim size.
Ben sen şurayı katmışsın abi. Ha? Yo iyi şu an ya.
Abi hava çivi gibi. <laughs> Hava var ya, o biçim sert. Çivi gibi. Böyle bir yerdeyiz.
Hollanda, evet. Hırvat taraftarı.
Oğlum son kullanma tarihim geçti lan.
Çekiyor muydu o ara?
Evet.
Öbür daireye geldik.
Hadi lan.
Bu oda mı? <laughs> Tuvaletmiş.
Bu
Bu da başka oda. Yatıyorlar. Uyansanıza lan. Kelebuşlar uyanın da. <laughs> Günaydın.
Günaydın.
Başka kimse yok mu burada ya?
Hacı Necmettin nerede?
Hacı Necmettin geleceğim dedi, siz gidin.
Ha.
Tamam.
Onun işi uzun mu sürüyor?
<laughs>
Hani bu kurabiyelerden biz yemedik.
Kahvaltıya ağaçlar, ağaçlar ordusu.
Yavuz abi. Baba, baba al.
<laughs> Yok.
İşin bu kadar metabolizma çalışsın.
Yok abi.
Al al.
Metabolizma zaten çalışıyor benim.
Ha.
Vallahi kahvaltıya gidiyoruz. Ama herkesin elinde de poşetleri var ha.
Belliydi sabah giremiyordum. Belliydi sabah giremiyordum zaten.
Ben mi? Ben mi?
Ya ne, ne ara gittin ya?
Hava var ya buz gibi. Değil mi?
İşte bir de uçak oğlum. Bu
Burada kışın ortasında balıklar var.
Buralara kar gelecek.
Bu küçük havuzda balıklar vardı. Şu an var mı bilemiyorum ama Kütahya'nın sembolü seramik bir vazo. Abi burada balık, bunlar balık ama vardı burada da.
Var var var.
Şurada dipte varlar herhalde.
İlerideler.
Abo, Amazon olmuş burası.
İlerideler.
Ha yem atıyor bak, amca yem atıyor. Abi temizleseler ya.
Oo Yavuz abi ne kadar büyümüş.
Ha, devasa.
Oo.
Devasa. <laughs> Kış kış mı? <laughs> Kış kış yapınca gidiyor mu? Alıyorlar mı? Ses gidiyordur ama ha. Bence balıkların çoğu orada.
Demek ki gidiyor şey gidiyor.
Balıkların hepsi orada mı? Yok abi.
Hı.
Abi bu havuza bakım şart ya.
Yetiştirebilsek.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Tamam abi.
Nasılsın abi, iyisin?
Allah Allah ya. Üç kişiden ne, ne yetiştirebileceksin ya?
Eyvallah. <laughs> Ne
Anca oluyor.
Kolay gelsin.
veriyorsunuz ki ha?
Tamam abi.
Balık yemi.
Teşekkür ederim.
Ya şöyle.
Dur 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 gel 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 gel.
Ha. Bak burada daha çok varmış.
Gel gel. Köpek mi çağırıyorsun oğlum?
Oğlum bunun elinde yemeyin. Bu sizin hemcinslerinizin bu ipne.
Gel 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 ha. Kalk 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 yap.
Ha, bu düşman lan.
Bu düşman, vurun lan buna.
Ay, oy, bak nasıl gidiyor, bak nasıl çiçek gibi gidiyor kocaman.
Ha. Mustafa onun eti yeniyor mu?
Bunun eti yenilir ya, niye yenilir?
Yen, yenilebilir mi?
Yenir yenir de.
Denizde babam da çıksa yenilir ama şey değil işte.
Allah seversen.
Babanı sen yeme, boş ver.
Aa, bak bura küvöz. Bak burada yavrular var.
Evet.
Küvöz burası değil mi?
Ha.
Ee, yavruları buraya koymuşlar.
Burada büyüyenleri oraya alıyorlar herhalde ha.
Ha. Ha, daha küçük olanlar burada işte.
O dayı demek ki büyüyenleri yiyor, yavruları bir yetiştiriyor.
<laughs> Hadi gidelim.
Evet, ayakkabı inşallah.
Hadi kahvaltıya kış kış hadi.
Vay.
Temizliği çalışıyor.
Soslu patlıcan yemiş. Evet. Çorba da var ha, çorba.
Çorba içerim he.
Böyle. Salata vesaire falan da var bir sürü. En sevdiğim şey bizim masada her şey temizleniyor ha, hiçbir şey kalmadı ha.
Huzursuz olanıdır ya. Teyze
Yani su balığı da tüketin beyler.
Necmettin Bey.
Evet.
Ya bırak sen onu ağzına atarsın ya.
O masada da aynı şekilde biz iki masayız.
O işe bir el at. <laughs>
Burada altı kişi, şurada ise iki kişi oturuyor.
Hakkını ver.
Buradan direkt gideceğiz abi. İleride sol yapacağız. Tarlaya girmeden.
Kütahya merkeze doğru gideceğiz.
<laughs> Kütahya merkez. <laughs> Kütahya ne meşhurdu abi?
Kütahya'nın seramiği meşhur.
Kütahya'nın porseleni, seramiği.
Seramı meşhur.
Hı. Ondan sonra sıcak suyu meşhur kaplıcası.
Abi bir de insanları meşhur. İnsanlar on numara beş yıldız.
Oo. Araba şu an elektrikle mi gidiyor?
Erkeksiz bir kişinin abi. Mustafa.
Tut abi, tut abi. Tut abi. Ver, ver, ver onu bana.
Balı tut.
Onu bana ver.
Abi, abi.
Altına bir tane böyle silikon.
Evet, şimdi Kütahya merkeze doğru gidiyoruz. Biraz işimiz var. Bir de küçük bir Kütahya turu yapalım. Kütahya merkeze geldik arkadaşlar. Arabayı buraya park ettik. Bir çiğ köfteci arkadaş var. Ona uğrayacağız. Çiğ köfteci.
Asma da çekmiyor mu?
Reklam da yapalım değil mi? Burada mı sen arkadaş? Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam, hoş geldin. Merhaba babacığım.
Merhaba kardeşim, nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, sen nasılsın?
Abi Mercan'dan buraya kaçtı, burada da bulduk.
Eyvallah, teşekkür ederim. <laughs>
Kaçamaz bizden, kaçamaz bu arkadaş ya.
İyi bakalım. Kütahya'nın merkezi. Kütahya'nın merkezi burası arkadaşlar. Karşıdaki sarımtırak yapı ise Kütahya Valiliği.
Şeye.
Yoncalı'da.
Yoncalı'da.
Abdurrahman abi bizi terziye götürüyor şimdi onunla beraber.
Ya ayıp ediyorsun ya.
Bak buranın ılıcası da güzel diyor.
Eyvallah, çok teşekkür ederim.
Heh. Şeye. Ee, ya baba.
Sahibi nerede?
Şey var.
Ağır bastı.
Ee, Ilıca bak tane.
Ben.
Ilıca çarptırdın çok güzeldir aslında.
He.
Yoncalı'ya gidince Ilıca'ya şurada bak.
Evet.
Bir pantolonumuz var. Onu yaptıracağız.
Abi
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Heh.
Abi çok teşekkür ederim.
Abim teşekkürler ya.
Zahmet verdik ya. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Sen zahmet gördün ya sağ ol. Teşekkür ederim.
Bitti kaldı.
Yanlarını sana zahmet aç. İkisini de.
Uzayacak öyle mi?
Yok yok.
Kütahya'ya geldiğimi öğrenen birkaç arkadaş özellikle abi Fesleğen Restoran diye bir restoran var. Oraya da muhakkak git dediklerinden dolayı şimdi Fesleğen Restoran'ı navigasyona girdik, oraya doğru ilerliyoruz.
Gideriz.
Bir gidelim bakalım. Bir şeyler belki yer içeriz orada. Karnımız gerçi tok ama belki bir çorba içeriz. Fesleğen Restoran'a geldik şimdi. Böylesi bir restoran. Acaba Kütahya'nın mahalli yemeklerini mi yapıyorlar?
Hedefiniz soldadır.
Aynen öyle vallahi. Hedef tam böyle. Solumuzda tam köşede. Gel bir içeri gidelim, bir çorba morba içelim ha. Çok övgüyle bahsedilen Fesleğen Restoran'a bir yemek sipariş edelim bakalım. Yemeklerini yiyelim bakalım, inşallah lezzetlidir. Görmüş olduğunuz çorba arkadaşlar sıkıcık çorbası. Bir bakalım tadına. Umarım damak tadımıza uygundur. Yemeklerden az az sipariş ettik. Hani bir görelim bakalım Kütahya yöresinin yemekleri nasıl. Normalde tokuz ama
Bir şey olsun diye.
bir şeyler yiyelim.
Evet.
Arkadaş yemek gelir gelmez bunlar dağıttı bitirdi ya. Bu Kütahya
Saniyede götürdüler yani. Bak.
El, el yapımı, el, el yapımı matakatan.
yöresine ait mantı.
Yavuz Bey dikkat edin, mantının farklı gemi gibi.
Ben bir kaşık yedim ama gerçekten çok lezzetli.
Bohça gibi abi, bohça.
Evet bak.
<laughs> Gemi gibi değil mi?
Hakikaten şöyle bir bakın.
Evet.
Gemi gibi yapmış.
Ama aşırı lezzetli ha.
Evet, çok güzel.
Baksanıza. Eli böğründe dana sipariş etmiştik. Geldi. Bir bakalım. Ustamız şu an servis ediyor. Al.
Evet, hakikaten eli böğründe ya.
Teşekkür ederim. Enfes.
Muazzam.
Hakikaten, hakikaten enfes duruyor.
Çok
Arkadaşlar dikkat ağzınızı yapmasın da.
Mantıyı <laughs> mantıyı çekemedik ama en azından bunu çektik. Eli böğründe dana. Kütahya'ya geldiğiniz zaman arkadaşlar Fesleğen restorana gelip yiyebilirsiniz. Gayet bence güzel. Bir de pidemiz geldi arkadaşlar. Elle yenilmesi tavsiye ediliyor. Böyle bir pide. Ama gerçekten muazzam görünüyor. Vay vay vay. Ne yapıyorsunuz siz ya?
Ya kaşarı da tereyağı gibi.
No no. Tamam ya.
Ha.
Naylon ne koyuyor?
Arabamıza binelim.
Naylondur. Keribar değildir. Keribar ya.
Bir de Kütahya'da Seramikçiler Çarşısı var.
Demek ki diyamış mı kapıyı?
Orayı da size göstereyim.
Diya merez mi? Evet kapıyı.
Ondan sonra bu videoyu burada sonlandıralım.
Hani?
Kütahya Çiniciler Çarşısı'na geldim arkadaşlar.
Burası böyle toptancıların olduğu bir yer. Yani Kütahya'yı ziyaret ettiğinizde arkadaşlar eş dost, çoluk çocuğunuza bu tarz şeylerden hediyeler alabiliyorsunuz. Bunlar da kumbara. Evet. Dolduğu zaman ancak kırıp içini açabiliyorsunuz. Ama gayet kaliteli ürünler var. Biz şu an ikinci girişin oradayız. Bayağı bir ucuz. yirmi dört parça yemek takımı ikinci kalite beş yüz elli lira. Bunlar şöyle elli lira, otuz lira, yirmi beş lira, yirmi beş lira gibi. Böylesi eserler de var. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere demeden önce kanala henüz abone olmamış arkadaşlar varsa abone olurlarsa sevinirim. Ayrıca like ve yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.